Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Strongman Simulator'ın ikincisini oynuyoruz. Real Pro oraya saklanma, görüyorum seni.
Üçüncü bölüm yapıyoruz. Ben gidiyorum ya. Üçüncü bölümde Star Paraya. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm neden yapıyoruz ki? Bak yanlışlıkla videonun sonunda yanlışlıkla videoyu durdurdun, sonra yanlışlıkla videoyu bitirdin. Üçüncü kayıt yaptın.
Neyse ne.
Ben sen öyle mi? Bak söz verdim bu son olacak diye. Göreceğiz. Ezerim ben bunu.
Neyi ezersin?
Şunu. Şuradaki küçük adamlar vardı ya, onları. Neyse şu sandık için burada.
Bana ezerim deme, yoksa ben seni ezerim.
Kapıyı. Oyunda ezme.
Arkadaşlar traktörü sürüyorum. Traktörün içine girdim. Ha, çıktım. Vallahi traktöre girdim. Arkadaşlar traktörün içine girdim. Heh, çıktım.
Ben de girerim.
Abi çık traktörün içinden.
Ben de girerim.
Heh, çıktım.
Bekle bir gireyim. Bekle bir gireyim. Ben gireyim. Neresi yoksun traktör. Oyunda her şeyin içine girme var ha. Ben kesin de hindin tavuğun içine gireyim.
Ben de ne yaptım söyleyeyim mi? Çiftliğin içine girdim. Çaktırma.
Nasıl girdin ya? Görmez duvar var orada. Görmez duvar da mı kırdın? Oh vahşet.
Görünmez duvar yok.
Nerede? Bu çiftlikte mi? Bak.
Varmış. Şuradan. Al. Geldim çiftliğe.
Ben de girilmiyor mu? Küçük olmak lazım bana.
O Real Pro çıkacaktım. Real Pro zıpla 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 zıpla. Üstüne çıkıp çıkacağım oraya. Aha aha çıkacağım. Ya.
Ya çıktın sandım bir anda çıkacağım deyince.
Hadi ya arkadaşlar çıkılmıyor ya.
Yok.
Neyse.
Çiftliğin içine girmeyeceğim ben. Arkadaşlar şu anda benim bilgisayara virüs taraması açıldı. Arkadaşlar benim bilgisayara bir tane virüs taraması açıldı da bir tane program kendinden açıldı. Ben ona izin veriyorum artık, video yaparken tarıyor bilgisayarımı virüs var mı diye. Nasıl iş ya?
Tamam.
Adı neydi bu virüs programı? Ha, Lenovo. Lenovo.
AVG antivirüs.
Lenovo. Evet, Lenovo.
Bizimki
Evet adı.
AVG antivirüs. Bizimki.
Yani bir Comodo var, bir Lenovo var, Webroot var. Bizde 3 tane var. Webroot var, Comodo var, bir de bu Lenovo var işte. Ya gitti.
Televizyonda çıkan şu köpek var mı?
Televizyona çıkan şu köpek o yok bizde. <laughs> O neyse artık.
Bizde var. Bizde var. Annemin telefonunda var.
Ya bunlar nasıl taşıyacağını sanıyor?
Taşıyor ama sıkıştı bir yere galiba. Arkadan ittirsene. He.
Al ben nasıl ittireyim ya? Ben nasıl fitness var? Nasıl fitnesslar hayatta traktör iter. Al itiyorum, al itiyorum, al itiyorum. Heh.
Heh, sağ ol kanki. Sağ ol abi.
Bu arada arkadaşlar şu anda benim hangi birbirinden işte event eşyalarını giydiğimi bilmiyorsunuz şu anda. Çünkü oyun onları çıkardı. Yoksa esrarengiz eventin yeni gelen onun eşyalarını giyiyor.
Arkadaşlar bu arada galiba benim güçlülüğüme kollarım yırtıldı. Vallahi yırtılmış.
Nerede?
Bak kollarım yırtıldı benim büyüklüğümden.
Nasıl yırtıldı?
Real Pro sen kız mısın?
Ne kız ya? Kızımız değilim.
O kız kıyafeti.
Ne kız kıyafeti ya?
Evet o kız kıyafeti.
Ya bir tane eventten hayır bu boksör kıyafeti diye giydim bunu.
Arkadaşlar yorumlara yazın bu kız kıyafeti mi boksör kıyafeti mi?
Ya boksör kıyafeti diyordu orada.
Arkadaşlar bence boksör kıyafetine hiç benzemiyor ya.
Bence benziyor.
Bence benzemiyor. Arkadaşlar siz yazın sizin fikriniz. Boks giysisine mi benziyor yoksa şeye mi benziyor? Kız giysisine mi benziyor? Bence kız giysisine benziyor.
Bence boks şeyine benziyor bana göre. Yorumlara boks şeyi diyebilirler.
Arkadaşlar valla siz ne isterseniz öyle yazın.
O zaman ben özel bir tane... O zaman arkadaşlar şimdi göreceksiniz.
Ne diyor bu?
Arkadaşlar şimdi yapıyorum arkadaşlar o zaman. Bu arada bu boks şampiyonuymuş he.
Tamam.
Öyle diyor, boks şampiyonuymuş.
Sen Boxing League'den mi aldın bunu?
Yok kız Launch Party diye bir tane eventten aldım. Bir tane değil aslında iki tane geldi. Şimdi ben bir reset çekeyim de. Şimdi kız kıyafeti miymiş göreceğim bak.
Arkadaşlar bu ne diyor ya?
Kız kıyafeti miymiş şimdi göreceğim. Kız kıyafeti miymiş.
Al, söyle, şimdi söyle. Scatman John Sweat giyince üstüne ne oluyormuş?
Tamam işte kız kıyafeti.
Yok yok, boksör kıyafeti.
Yok kız kıyafeti.
Ben
Arkadaşlar siz yazın yorumlara. Boksör kıyafetine mi benziyor? Havalı adam kıyafetine mi benziyor? Kız kıyafetine mi? Ben havalı adam benzettim vallahi.
bir screen, bir ekran paylaşıma bak, bak. Şampiyon, boksör,
Ya boş ver, boş verin arkadaşlar.
boksör, şampiyon.
Real Pro ismin gözükecek, bakamayacağım.
Ne ismim gözükecek ya? İsmim gözükmüyor.
Zoom'dan ismin gözükecek işte. Aa gigantik oldum, gigantik oldum.
Neden ki? Bakın, bakın şampiyon boksör bir şey bir şey diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şampiyon boksör bir şey bir şey diyor.
Paylaşıma bakmıyorum ki ben.
Yani ya neden bakmıyorsun ya? Baksan göreceğim boksör şeyi olduğunu.
Ya boş ver.
Sana da bir alalım gör. Asansöre bindim ben bunu almak için. Asansörde yan tepeden çıktım. Partiden sonraki zamana ışınlandım ben asansörle. Bunları almak için. Zaman yolculuğu yaptım ben bunları almak için ya. Kız kıyafeti mi diyorsun sen? Boksör kıyafeti. Ama kız bir boksör olabilir belki.
Zaten kız boksör.
Yine öyle yazmıyordu ki Free Items Game'de. Free Items Game'de öyle yazmıyordu. Bu arada bu geyikten çiftliğe girilmiyor ya. Görmez doğru mu? Geyikten giremiyoruz çiftliğe. Neyse ben biraz enerji.
Hangi delikten?
Çiftliğe hani giriyordun ya.
Ay.
Bir tane adam. Ne diyor?
Arkadaşlar.
Şuradan
Arkadaşlar kola neyden yapılıyor söyleyeyim mi? Ama çok şaşıracaksınız ha. Kola arkadaşlar böcekten yapılıyor.
yalan arkadaşlar, inanmayın.
Vallahi böcekten yapılıyor. Videoda izledim. Böcekle yapıyorlardı. Burgerciyi yaparken gördüm.
Onlar yalandır ha, sen inanma onlara. Burgerci'de mi gördün?
Arkadaşlar bu arada şuradaki şey gitti. O yüzden ben videoyu kontrolsüz kapatabilirim. Lütfen şey yapmayın. Neyse arkadaşlar. Birazdan kapanacak zaten kendi kendine. Biz kapanana kadar oynayalım. Arkadaşlar bu arada biz çıkışı yapamayabiliriz. Çünkü kendi kendine kapanacak, artık çıkışı yapamayacağız büyük ihtimalle.
Sonraki video simülatör olacak arkadaşlar. Hızlı konuşuyorum. Bye bye. Böyle.
Arkadaşlar biz valla şu an ne yapacağız bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım siz seçin.
Bir şey yapalım bence.
Sonraki videolarda görüşürüz ve bye bye. Diyorum.
Adam maden arabasıyla beni bir yerlere götürüyor, nereye bilmiyorum. Ama maden arabasıyla iki kişi biniliyor.
Bitişi yapıyoruz. Bitişi yapıyoruz. Sessiz ol. Bitişi yapıyoruz. Bitiş sahnesindeyiz şu an. İlk kez böyle bir şey yapıyorum ama.
Adam beni maden arabasıyla aldı bir yere götürüyor.
Arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz ve bye bye. Bir burası istediği söyle ben şey.
Sesim nasıl gitti? Aynen. Adam maden arabasıyla beni bir yerlere uçuruyor.
Yani
Yani maden arabasıyla adam taşıyamıyor ama çok
arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz ve bye bye. Hadi kapan.
Tamam çıkış yaptık.
Abi kapansın ya artık. Arkadaşlar 8 dakika. Neyse arkadaşlar boş verin ya bitiş. Bitiş sahnesini falan boş verin.
Ya bir sanesinde
Kıramıyor mu? Arkadaşlar aha kırdım. Vallahi kırdım. Yuh. Buraya ne oldu?
maden arabasına bak.
Real Pro neredesin?
Maden arabasına bak.
Neredesin?
Ya baksana.
Bu musun?
Evet oyum. Adam beni buraya kilitledi.
Neredesin?
Ya maden arabasındayım dedim ya.
Maden. O sen değilsin ki. Oha!
Ya
<laughs> Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü? Yuh!
yok ya. Adam beni arabaya koydu koydu ters dur. Ters oturuyorum. Ters oturduğum için anlayamadın sen maden arabasında.
Sen neredesin?
Maden arabasına baksana bir.
Hop. <laughs> Arkadaşlar nerede?
Maden arabasına bak. Ya.
Bu musun? Bu mu?
Evet bak maden arabasında ters oturan benim orada. Ters oturuyorum.
Ana.
Bu senin yüzün değil ki.
O zaman beni bir yerlere götürüyor.
İsmi de sen değilsin. Eren bu sen.
İsmi ben değil. Bir tane adam var da burada benden büyük, o yüzden. Orada benden büyük bir tane adam vardı o yüzden.
İsmin Hexit.
O adam işte büyük olan adam o. Onun önünde ters oturdum ben. Ters oturdum onun önünde.
Ha, gördüm şimdi seni. Arkadaşlar gördünüz mü?
Evet, ters oturdum.
Arkadaşlar şurada.
Evet, Hexit'in önünde ters oturdum.
Arkadaşlar görüyor musunuz? <laughs> Ya Real Pro atla.
Beni bir yerlere götürüyor. Atlayayım da atladım ya. Sonunda.
Atlayabiliyordun. Neden atlamadın o zaman? Ben gidiyorum.
Peki, ben bir virüs programına bakayım bir arkadaşlar.
Niye ölmüyorum? Diken bu. Arkadaşlar. Bir dakika. Acaba bitiş yapabilecek miyim? Sonraki bölümde görüşürüz ve bye bye.
Yaptım.
Yok, bitmedi şu an video. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz ve bye bye. Oldu mu ya? Yok, gene olmadı. Neyse arkadaşlar. Videonun sonu büyük ihtimalle yanlış bitecek. Oha, nereye uçtum öyle? Buraya çıkacağım.
Ben ikinci oyunumuza giriyorum.
Sonraki videoda görüşürüz ve bye bye. Gene olmadı.
İkinci oyunumuz.
Bekle, girme, video bitmedi.
Hadi ya bitir o zaman şu videoyu, bak bozmasını istiyor. Bozmasını istiyorsan.
Ha, 1 milyon param yok ki benim, doğru. Tam ta na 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 na
Videodan bitecek.
Ne?
Videodan bitecek.
Ne zaman bilmiyorum ki. 15 dakika olunca bitecek.